Vuruşu kullanıldı. Yasin topu aldı. Destek bekliyor. Podolski hızla ileri çıkmıştı. Onu görmedi. Sağ tarafta da Emre Çolak top bekliyor. Onu da gören olmadı. Şimdi Podolski'ye ama Podolski'nin yanına iki Bursasporlu geldikten sonra
Podolski'nin deminki pozisyonu müthiş. Yani kafayı kaldırabilse bomboş kaleye gidecek Podolski.
Galatasaray'ın yeni transferlerinden biri Cempol Karacan oyuna girecek. Şamil, Erdem. Yeniden Şamil, Josue, Şamil, Ozan, Ozan, Josue, Edwin Kula sıyrılamadı. Bilal, Bilal'den Yasin'e doğru. Yasin ters taraftan Emre atağa katıldı. Yasin'in pozisyonu bozma uğraşında Ozan. Top hala Yasin'de. Ozan Yasin mücadelesi faul. Galatasaray kullanacak. Yasin de günün başarılı isimlerinden biri.
Şurada akıllı iş yaptı, takımını dinlendirdi.
Podolski de kenara geliyor Galatasaray'da. Ve Cem Pol Karacan oyunda. Ertuğrul Hoca oturduğu yerine seyrediyor mücadeleyi. Kalan 7 dakika bakalım neler getirecek takımına. Galatasaray'ın yenilerinden biri Podolski çıktı. Bir diğeri Cem Pol Karacan oyunda. Serbest vuruş kullanılacak. 4 Galatasaraylı ceza sahasında doğrudan Mert'in üzerine. Mert hemen başlattı oyunu Ozan İpek. Ozan'dan Bakambu'ya doğru Sabri girdi araya. Çeyju topa yükseklik kazandırdı. Serdar Aziz ve Ozan Tufan. Erdem. Yeniden Ozan Tufan. Şamil'le oynadı. Şamil'den Bakambu. Bakambu biraz yoruldu. Emre Çolak ve Cempol Karacan. Top dışarıda taç. Bursaspor'un. Bayağı yoruldu Bakambu, biraz değil.
Evet. Ama çok tek başına mücadele etti çocuk.
Ozan İpek. Emre. Josue.
Selçuk araya girdi. Emre Çolak, Bilal. Yeniden Emre Çolak. Umut koşu yaptı, ona göndermedi. Emre iki boş koşuya da cevap vermedi. Sol tarafa doğru Yasin'e gönderdi şimdi topu. Yasin bir ters çalım atmak istedi ama Erdem geçit vermedi. Advincula'ya hızlı bir pas. Taç Galatasaray'ın. Yasin. Dakika 86. Galatasaray Süper Kupa'da 1-0 önde. Galatasaray 3. kupaya, artık bunu da geçen sezonun bir devamı olarak düşünecek olursak 3'te 3 yapmaya çok yakın. Umut vurdu kafayı. Mert'e kadar geldi top.
4 yıldız 3 kupa diyorsun ha?
Evet.
Maç bitmeden bir şey olmaz tabii daha bu işler.
Çok doğru. Daha önümüzde koca bir 4 dakika ve tabii bir de uzatmalar var. Thomas Sivok son bölümde riskleri de göze alıp baskıyı arttıracak Bursaspor takımı. Ozan Tufan. Erdem'le oynadı. Erdem'den Sivok. Galatasaray savunmaya çekildi. Şamil. Ozan İpek. Josue yakalayamadı topu. Ertuğrul Hoca ileri gelin diyor oyuncularına. Savunmanın son adamı da rakip yarı alanın bir
10 metre ilerisinde.
8-10 metre içinde. Sabri taç atışını kullandı. Umut, Cempol Karacan orada topu kaybetti. Ozan Tufan, Ozan. Advincula sağda top istemişti. Önüne istedi, arkasına geldi. Alex Telles yanında. Ozan'dan Erdem'e. Erdem. Advincula, Erdem, Ozan. Şimdi bakan bu arada Ozan Tufan yerde kaldı. Kırmızı kart. Emre Çolak'a doğrudan kırmızı kart. 88. dakika. Galatasaray oyun alanında 10 kişi kalıyor. Doğrudan kırmızı kartı çıkarttı. Emre Çolak'a Cüneyt Çakır işte bu pozisyonun ardından.
Bunların kesin kırmızı kart gösterilmesi gerekir. Cüneyt Çakır'ın şu ana kadar yaptığı en doğru hareketlerden biri. Hiç acımayacaksın.
Çünkü sen rakip futbolcuya şu tarz bir hareketi yapmaya hakkın yok.
Tekrar tekrar görüntüye geliyor. Geçen sene buna benzer pozisyonlar kaçtığı zaman spor kamuoyunda çok infial yaratmıştı.
Kesinlikle atılması gerekir. Kesinlikle. Bunlara izin verilmemesi gerekir.
Orada Emre'den böyle bir kontrolsüz hareket geldi.
Sen profesyonelsen o da profesyonel. Yok kardeşim, bu hareketi yapmaya hakkın yok senin. Pozisyon icabı olabilir ama bu göstere göstere.
Yani mutlaka istemeyerek yapmıştır o pozisyonun gelişimi içinde ama.
Ben kabul etmiyorum. İstemeyerek kabul etmiyorum. Bu hareketin istemeyerek olmaz.